Evet, bugünkü mesaimizi de bitirdik. Şimdi bugün çok güzel bir yolculuğumuz olacak. Böyle yorgunluğumuz da alacak bizim. Badem'in e, çocukları doğdu ve neredeyse yirmi yirmi beş günlük oldular. Bugün onları görmeye gideceğiz tekrar. İlk doğduklarını görmüştüm zaten ama şimdi bayağı büyümüşler. Videoları geliyor arada. Ee, bir ev ziyareti olacak bugünkü. Siz de bana eşlik edin istedim bugün. Ee, bakalım bebekler nasıl büyümüş, sağlıklılar mı değiller mi, hepsini birlikte göreceğiz. Röntgeni kapatmadın mı? Evet, her gün cihazlarımızı kapatıyoruz muhakkak. Telefonumu alayım. <laughs> Sen hiçbir şey kapatmamışsın ki, bütün hepsini bana kilitlemişsin. Bilgisayar da açık. Yaklaşık bir on beş dakikalık yolumuz olacak. Bakalım badem nasıl? Yavruları gördüğüm kadarıyla çok hızlı büyümüşler gibi gözüküyor. Ben de böyle direkt canlı görmeyi çok istiyorum. Hem de ilk muayenelerini yapmış olacağız tabii. Merhaba kızım. Evet merhaba. Sen bebek mi yaptın? Ha, nerede bebeklerin? Bana gösterir misin bebeklerini? Ha, bakayım emişlere. Allah'ım bir sürü süt var burada ya. Ne kadar güzel olmuşsun sen. Tebrik ediyorum seni. Hmm, mis gibi de kokuyorsun ha. Bebek kokuyorsun. Evet, hadi göster bana yavrularını. Nerede bebekler? Öpçen. <laughs> Tamam, senle mi ilgileneyim? Bu arada bu çok önemli. Ee, her seferinde önce anneyle ilgilenmek gerekiyor yavrulardan ziyade. Ee, hem yavrularını kıskanmaması için önce onunla iletişim kurmak çok önemli, değil mi kızım? Ha, çok güzel karşıladı beni. Aferin sana. Bir insan doktorunu, pardon, bir köpek bir doktorunu bu kadar sevebilir. Senin insandan farkın yok gerçi. Ha. Hadi göster. Nerede bebekler? Bana gösterir misin bebeklerini? Hadi götür bebeklerini beni. Burada mı bebeklerin? Allah'ım gel bakalım. Benziyorlar mı sana acaba? <laughs> Ay bunlar senin bebeklerin mi? Aman Allah'ım ne kadar güzel yapmışsın ya. Bir bakayım ben onlara. Ha? Merhaba. İsmi var mı bunların?
Şu an için yok hocam, henüz koymadık.
Yeni aileleri kur- koyacak artık değil mi? Ha? Allah'ım. Herkes sahiplendi mi?
Evet, bir tanesi benim, diğerleri de
Bebişini. Allah'ım sen kimsin? Hangisi senin? Seçtik mi?
işte bu.
<laughs> Aa, sen annenle mi kalacaksın? Allah'ım o da bir taraftan yalıyor, ilgi gösteriyor. Çok hareketlenmişler. Baktım gelirken doğum tarihlerine bugün yirmi iki günlük olmuş bunlar ama böyle yirmi iki günlük mü olur siz var ya, bir hafta önde gidiyorsunuz evet. Ve hala emiyorlar görüldüğü üzere.
Badem de onları temizliyor şu an. Nasıl bir anne? Güzel bakmış gerçi de.
Ya evet, çok güzel baktı. Zamanında mesela saatlerini biliyor. Hangi saatte emzireceğini. Onlar daha uyanmadan gidiyor.
Her şeyi ayarlamıştır artık ha. <laughs> Hepsi birbirinden güzel. Şöyle göstereyim ufak ufak. Allah'ım kocamansınız siz. Evet kocamansınız. Sen çok mu seviyorsun bebeklerini? <laughs> Evet. Hazır gelmişken sizi bir dinleyelim, tamam mı? Bu kaçak. Badem yat emzir hadi çocuklarına. Hı? Çok güzel bebek yapmışsın. Aferin sana. Harika, başarılısın. <laughs> Bir stetoskopumu alıp geliyorum hemen. Ya bunları var ya, bunları yersin, yer yer. Bunlar tam yemelik. Evet. Tam yemelik. Gel bakalım şimdi. Dur kız, duyamıyorum. Sonra yalarsın. Çiş mi yaptırıyorsun? Tamam, al sen bunu yala. Ben de buna bakayım şimdi. Sen de mi yapacaksın? <laughs> Hangisini elime alsam onu yalıyor. Bu da elimde bak. Aferin sana. Aferin sana. Hepsi birbirinden sağlıklı gözüküyor maşallah. Sen nasıl ayırt ediyorsun hangisi olduğunu? Bu muydu?
Ne?
Yiyeceğim seni. İlk doğan hangisiydi?
İlk doğan bu.
Bu değil mi ilk doğan?
Evet. Erkek olsaydı flash olacaktı ya da roket.
En büyükleri sen misin?
Ama kız oldu.
Ha? En büyükleri sen misin kız? Yatışa bak. <laughs> İyi maşallah.
İkinci doğan bu. Yok bu. Baba.
Ay burnunu yesinler senin. <laughs> Hepsi birbirinden güzel.
Evet. Üç bu geliyor.
Allah nazarlardan korusun. Maşallah deyin siz de.
Evet maşallah.
<laughs> Uyudu, uyuyakaldı.
Bir de bu.
<laughs> Sen en uykucularısın bence.
En zayıf bu geldi zaten ama şu an kiloları sanki eşit gibi.
Evet. Oh. Yo yo, hepsinin kilosu çok iyi maşallah. Gel kız buraya.
Geç geç madem, geç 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 geç.
Aferin sana, çok güzel bakmışsın. Seni tebrik ediyorum. Evet. <laughs> Evet, çocuklarına baktık, sıra sende. Gel kız buraya. Gel bakayım buraya. Ya evde de muayene var, gördün mü? Evet. Yatmak ister misin? Aferin sana. Normalde anneler çok fazla emzirdikleri için, bir de bunlar tosun tosun çok fazla kilo verirler. Badem kilo almış. Tam tersine. Evet. Çok güzel bakılmışsın sen. Ya orada gerçekten senin emeğin çok büyük. Çok güzel bakılmış. Çok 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 sağlıklı ilerliyor. Aferin sana. İncen mi? Ha? Yavrularına mı gideceksin? Hadi git. Hadi git. Aferin sana. <laughs>
Aşağıda büyüttü bu kendini böyle.
Hep aşağıda mı emiyor?
Hep aşağıda emiyor.
Allah'ım gayrete bak, gayrete. Aferin benim kızıma, ne güzel de yatıyor ya. Ne güzel yatıyor maşallah benim kızıma.
Bak geldi, gördün mü o dediğim tazik olayı bak. Nasıl çekiyor.
Evet, ziyaretimizi tamamladık. Badem gerçekten çok sağlıklı. Çocuklar inanılmaz tatlı. Vallahi bütün günün yorgunluğunu attım burada. Artık e, dönüşümüzü yapıyoruz. Videomuzu tamamladık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.